Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Hoş, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni nesil problemler arkadaşlar, sonuç yayınlarının yani sayı problemlerinden başlayıp bütün problemlerini anlattık. Bayağı da bir part oldu ama bir de şimdi yeni nesil problemlerden karışık iki part olacak herhalde. Onları da çözerek problemleri sizler için tekrardan izlediğinizde oluşacağını ya da yeni nesil nasıl sorular çıkar dediğinizde de tam olarak göreceğinizi düşündüğüm soruları seçtim ve onları da sizlere çözeceğim arkadaşlar. Bu şekilde problemlerle ilgili bayağı bir videomuz olmuş olacak. Kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar diyorum. Lafı daha fazla uzatmadan sizlere iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu soru tipi çıkan soru tiplerinden şöyle çok zor olduğunu düşünmüyorum ama şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bunlar iki arkadaş birbirlerine konum göndermişler. Mesafe buymuş. on dakika sonra tekrardan konum göndermişler ve bu şekilde olmuş. O zaman buradan şu yorumu yapabiliriz bence. Ne kadar yaklaşmışlar? iki yüz kırk metre yaklaşmışlar. Peki bu kaç dakika sonra olmuş? on dakika. Peki şu soruyu sorabilir miyim? Acaba bir dakikada ne kadar yaklaşırlar? Bence gayet doğru bir soru. Şöyle içler dışarı yaptığımızda arkadaşlar yirmi dört metre yaklaştıklarını birbirlerine doğru herhalde bunu anlayabiliriz. Bize sorduğu şu. Diyor ki bu yüz doksan iki metre komple ne zaman kapanır? Yani onlar aynı noktaya gelirler. O zaman yirmi dört metre bir dakikada kapanıyorsa, yani bir dakikada yirmi dört metre yol alıyorlarsa yüz doksan iki metre kaç dakikada sorusu sanki doğru soru. İçler dışlar yirmi dört ile x yüz doksan iki, her tarafı yirmi dörde bölersek sekiz. Demek ki arkadaşlar sekiz dakika sonra yan yana geleceklerini düşünebiliriz. Evet arkadaşlar, geldik yine yeni nesil sorulardan biri. Şimdi arkadaşlar burada önce şunu şöyle okuyoruz. yüz beş litrelik yakıt gittikçe, yani zaman ilerledikçe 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 sıfırlanıyor. Ne kadar? yirmi bir saat. Yani yirmi bir saatte yüz beş litre yakıt gidiyor. Bitiyor. Peki. Diyor ki yirmi beş litre yakıt kaldığında acaba yirmi beş litre yakıt kalması için ne kadar gitmesi lazım arkadaşlar? seksen litre gitmesi lazım değil mi? İşte o lazım. Acaba bu kaç saatte olur? Arkadaşlar bu bunun beş katı alınmış hali. Bunun da beş katının alınmış hali olması için buranın on altı olması lazım. Yani on altı saat sonra on altı saat sonra evet o dediği yirmi beş litrelik yakıt kalır gerçekten. Peki seksen kilometre saat hızla acaba bu on altı saatte ne kadar yol almıştır diyor. Yani x eşittir v çarpı t. X'i bilmiyorum ama hızı seksen, sürede on altı saat. on altı ile sekizi çarparsak arkadaşlar yüz yirmi sekiz yapar. Bir de sıfır var. Demek ki bin iki yüz seksen kilometre yol almış demektir. Lütfen grafik sorularını doğru anlayıp doğru anladıktan sonra soru çözümüne geçmemiz gerçekten çok ama çok önemli. Evet arkadaşlar geldik. İşte bu kira, stopaj falan filan bunlarla da ilgili sorular soruluyor. Yani zor olduğundan değil ama sadece gösterelim istiyorum. Şimdi soruda diyor ki Mehmet amca sahip olduğu gayrimenkulünü iş yeri olarak iki bin T L kiraya veriyor. Bu iş yerinin yüzde yirmi beş kira stopaj vergisi olduğuna göre kiracının bir ayda bu iş yeri için ödemesi gereken toplam kira masrafı. Yani arkadaşlar iki bin T L kira veriyor ya, bir de yüzde yirmi beş stopajı çıkıyor o iş yerini kiralayan için. iki sıfır iki sıfır çarptığımda beş yüz T L yapıyor. Yani bu şu demek, iki bin T L kira, e, beş yüz de vergisi, stopaj vergisi, yani totalde iki bin beş yüz T L'lik bir aslında kira için ödediği bir bedel var diyoruz ve sanki zor da olmadığını görmüş oldunuz. Evet arkadaşlar geldik bir diğer sorumuza. Şimdi arkadaşlar bir L C D televizyonun K D V hariç fiyatı iki bin lira ve yüzde sekiz K D V. Şimdi arkadaşlar iki bin lira normalde vergisiz hali ama yüzde sekiz katma değer vergisi birçok üründen alınıyor bu. bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır çarptığımda yüz altmış T L bir de üzerine bu fiyatların vergi konuluyor. Yani normalde iki bin liraya alacağınız bir şeyin üzerine yüz altmış T L'de vergiyle beraber aslında siz iki bin yüz altmış T L'ye almış oluyorsunuz. Yani yüz altmış T L ekstradan aslında bu ek vergi olmuş oluyor. Direkt devlete giden, ha bunu da sorabilirdi. Ne kadar alınıyor? yüz altmış T L. Peki totalde ne oluyor? Onu soruyor bize. iki bin yüz altmış.
Evet arkadaşlar, geldik şimdi bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar normalde telefon yüz x olsun. Yani satışı böyle olsun. K D V ve özel iletişim vergisi diye iki vergi var. Biri yüzde on sekiz hesaplanıyor. Yani yüz x'in yüzde on sekizi on sekiz x. Bir de yüzde on beş hesaplanıyor. Diğeri de on beş x. Telefon işte bu üçlünün toplamı yani yüz otuz üç x olarak satılıyor. elli üç virgül ikiymiş. Şimdi arkadaşlar şu yüz otuz üç x'i şöyle yazdım. beş yüz otuz iki bölü on. Şununla şu sadeleşsin, tam dört katı. Yani x arkadaşlar buradan dört bölü on. Ama bize vergi alınmadan yani yüz x'i soruyor. O zaman dört bölü on şöyle birer sıfır çarptığımda vergisiz hali kırk T L imiş. Yani o özel iletişim vergisi ve katma değer vergisi olmadan kırk T L'ymiş aslında ama işte vergilerle beraber elli üç virgül iki olmuş ki soru bu soru tiplerini gönül rahatlığıyla bu şekilde çözebiliriz. Evet arkadaşlar, geldik yine yeni nesil bir soru tipine. Şimdi arkadaşlar bir otobüs firması yolcu bagajlarıyla ilgili şöyle bir tarife verilmiş. otuz kiloya kadar bagajlardan ücret alınmayacak. elli kilograma kadar olan bagajlarda otuz kilograma aşan her bir kilo için sabit bir ücret. Mesela biz buna X T L diyelim her bir kilo için. elli kilodan ağır bagajlarda ise elliyi aşan her bir kilogram için ayrı bir ücret. Ona da biz Y T L diyelim. Şimdi otuz yedi kilogram bagaj. Şimdi arkadaşlar otuza kadar serbest. O zaman burada yedi kiloluk bir ücret ödemesi yapacak. Yani X ödese bir kilo için, yedi kilo için yedi x T L fazladan ödeyecek. on dört T L'ymiş. O zaman X'in buradan iki olduğunu buldum. Bu birincisi. Şimdi Ahmet elli dokuz kilogram bagaj için altmış yedi T L diyor. Şimdi arkadaşlar önce, önce elliye kadar bir otuzu açtı. Şu elli dokuz için şurayı şöyle yazayım bir. Şimdi arkadaşlar elliye kadar bir yirmi kilogramlık fazlalık var. Onun için her bir kiloya X ödüyordu. Yani onun için bunu ödeyecek. Artı elliden sonraki o dokuz için, dokuz için her biri için Y ödeyecek. İşte bu toplam altmış yedi T L'ymiş. Yani bunu öbür tarafa attım. dokuz Y orası yirmi yedi yaptı arkadaşlar. Y de buradan üç çıktı. Tekrar diyorum. Hani otuzdan elliye kadar önce burası için X T L kilo başına, sonra elliden sonra her biri için Y T L ya, onu şurada kurduk. Yani lütfen buna dikkat edelim. Peki altmış beş kilo için. Şimdi arkadaşlar önce Önceki şunu unutmayalım. altmış beş kilo için diyor ya, bir defa otuzdan elliye kadar, bir defa yirmi kiloyu yirmi kiloyu iki T L ile artı elliden sonra on beş fazlalık var. O on beş fazlalığı da Y T L, yani onu da üç T L ile ödeyecek. Yani burası kırk, burası da kırk beş. Demek ki toplam seksen beş T L'lik bir bagaj ödemesi yapmak zorunda. Yani otuzdan elliye kadar yirmi, elliden sonraki kısımlar için Y. Yani orası çok önemli arkadaşlar. O X ve Y'yi doğru kullanmazsanız sorularda e, size sıkıntı çıkaracak. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer sorumuza. Şimdi arkadaşlar bir markette bir kilogramlık ve üç kilogramlık paketler halinde satılan pirinçlerin fiyatları bir kilogramlık paketlerin tanesi beş T L, üç kilogramlık paketlerin tanesi on iki. Peki ben bundan kaç paket aldım bilmiyorum. X, bundan da Y diyorum. Şimdi kaç paket aldım? X. Her biri neydi? beş T L. O zaman beş X para burada. Y tane aldım. on iki T L. on iki Y de burada. İşte toplam para üç yüz dört. Peki X tane aldım ama her biri bir kilogram. O zaman bir X kilogram. Y tane aldım. Her biri üç kilogram. O zaman üç Y kilogram. Yani toplam yetmiş bir kilogram. İşte arkadaşlar burası gerçek anlamda çok ama çok önemli. Yani bu yaptığımız hamleye dikkat etmemiz lazım. Bize toplam kaç paket pirinç almıştır diye soruyor. Biz de herhangi birini yok ederek başlayacağız. Mesela x'i yok edelim. Eksi beş ile çarpalım. Yukarıya hiçbir şekilde karışmadım. Aşağısı eksi beş x, eksi on beş y ve eksi üç yüz elli beş. Alt alta topladım. Şöyle gitti. Eksi üç y. Burayı toparladığımda eksi elli bir. Eksiler gitsin. Y de buradan on yedi. Herhangi birinde arkadaşlar, hocam şuralarda yazmak zorunda mıyız? Yo. İstersen yukarıda yaz, fark etmez. Yani bir x üç kere on yedi yetmiş bir. bir x buradan elli bir. Öbür tarafa atarsam da x buradan yirmi. Yani x paket ve y paket demiştim. X tane, buradan da y tane demiştim. X'i yirmi buldum. Y'yi on yedi buldum. Demek ki toplam otuz yedi paket alınmıştır diyebilirim. Güzel soru ama lütfen yorumlarınıza işte kaç paket var bilmiyorum X, kaç paket var bilmiyorum Y gibi girip iki bilinmeyen buluyorsunuz. Neden? Çünkü birinde paraya çevirip üç yüz dördü eşitliyorsunuz. Birinde de kiloya çevirip yetmiş bire eşitliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bu partın son sorusu çıkmış soru tipi diye hatırlıyorum ben bunu. Şimdi arkadaşlar kasiyer bu ürünün satış fiyatındaki lira ve kuruş bölümlerini karıştırmış. Örneğin ürünün satış fiyatı otuz sekiz kırk iki iken o tam tersi kırk iki otuz sekiz olarak görmüş. Yani burada bir karışıklık söz konusu. Şimdi arkadaşlar burada iki şey çok önemli. Ürünün gerçek fiyatı ve kasiyerin gördüğü. Mesela gerçek fiyat, gerçek fiyata biz A diyelim. Kasiyerin gördüğüne de ona da B diyelim. Şimdi arkadaşlar bu ikisinin toplamı, bu arada bu ikisinin toplamı aşağıda söylüyor yüz on beş virgül on dört. Şimdi kasaya da kasaya da X T L para vermiş olsun müşteri. Gerçek fiyata bakarsa şöyle yapması lazım. X'ten A'yı çıkarıp para üstünü altı virgül kırk dokuzu böyle vermesi lazım. Hani ücreti alacaksa. E, kasiyer X T L alsa yanlış gördü ya, B diye gördü. Bu sefer de on sekiz otuz yedi. İşte bu ikisinin toplamı iki x yapıyor. Eksi A eksi B. Burayı da topladığımızda arkadaşlar şu ikiliyi topladığımızda seksen altı yapıyor. Yani yirmi dört virgül seksen altı. Bu eksi A ve eksi B'yi öbür tarafa atıyorum arkadaşlar. Artı A artı B diye ve burası çıkmış oluyor. Dikkat edin. İşte iki x yirmi dört seksen altı ile yüz on beş on dördün toplamı. Arkadaşlar bunları bir alt alta toplarsanız yüz kırk yapıyor. Tam çıkıyor. ikiye bölerseniz de yetmiş yapıyor ki işte bizden tam olarak on istiyor arkadaşlar. Yani gerçek fiyatla yanlış gördüğü fiyat arasındaki o geçişi ancak bu şekilde, sakın şöyle yapmayın. A B virgül C D, işte C D gördü virgül A B yaptı falan filan işlerine girmeyin. Zaten öyle bir şeye gerek yok. Soruda onu hedefliyor aslında size, o virgüllerin söylemesinin sebebi aslında o, ama siz o işe girince de sıkıntı yaşayacağınızı düşünüyorum. Bu şekilde çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni nesil problemler, karışık problemlerden part biri çözdüm. Bir sonraki partta da ikinci partla beraber artık problemlerle ilgili söyleyeceğimiz herhalde her şeyi söyleyeceğimizi düşünüyorum. O yüzden de ekstradan ilaveler olursa o sonradan düşünülür ama şimdilik problemlerle ilgili herhalde son videolarımız olmuş olacak. Arkadaşlar kanalımıza abone olup destek vermeyi lütfen unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.